Olarak ilk konuşmacı Hakkı Saruhan Oluç Başkanımız. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, biraz bu zaman konusunda cömert davransanız, yani Mehmet Bey böyle yapmıyordu ama neyse, bunu saymayın.
Şöyle saymayız onu.
Tamam.
Hani hepimizin hukuku ve zamanı için gayret ediyoruz.
Doğru ama gün uzun biliyorsunuz. Yani, tabii doğru, haklısınız.
Ama ertesi gün de 10'da başlıyoruz. Onun için riayet edersek sevinirim.
Peki. Peki.
Sağ olun. Tekrar başlatıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Bakan, değerli bürokratlar hoş geldiniz. Sunumunuz için teşekkür ederiz. Şimdi bu Ticaret Bakanlarında böyle bir alışkanlık oluyor. Sayın Muş'ta da bu vardı. Hep ihracatı konuşuyorsunuz. Büyük ihracat başarılarını anlatıyorsunuz. Fakat bu ithalatı kim yapıyor belli değil. Yani ithalatı yapan başka bir bakan var herhalde. Biraz ithalatı da konuşmak gerekiyor. Ama hani bunu söylemiş olayım. Şimdi siz 2 Ekim'de dış ticaret verilerini açıklarken basın açıklamanızda dediniz ki bu yılın ilk çeyreğinde ülkenin %3 büyüdüğünü tespit ettik. 2,5 puan katkısı net ihracattan geliyor dediniz. Sonra ikinci çeyrekte de %2,5 büyüdük dediniz. Onun da 1,3 puanı net ihracattan geliyor dediniz. Evet. Şimdi ancak bu ihracatta bir türlü aşılamayan iki tane yapısal sorun var. Ben biraz bunlar üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi ihracatın ithalata bağımlılığı meselesi. Bunu sizler de biliyorsunuz. Hani bu ithalat meselesini görmezden gelmek mümkün değil. Onun için söylüyorum bunu. İkincisi de yüksek katma değerli ihracatın azlığı meselesi. Türkiye'nin ihracatında yüksek katma değerli ürünlerin payı son derece düşük seviyede ve yani ihracatın büyük bölümü tekstil, gıda, otomotiv gibi geleneksel sektörlere dayanıyor. Baktığımızda bunu Türkiye'nin payı %2,7, bu yüksek ileri teknolojili ihracatın payı %2,7 ile 3 arasında salınıyor. Şimdi yani başka ülkelere baktığımızda Uzak Asya açısından bakarsak Vietnam %32'ye ulaşmış vaziyette, Malezya %21 düzeyinde. Avrupa'ya bakarsak Çekya var %20,36, Macaristan %14'e yaklaşmış vaziyette. Estonya, Polonya, Bulgaristan bunların hepsi bizim neredeyse iki katımız düzeyinde. Örnekleri arttırmak mümkün. Yani gerçekten bu ciddi bir sorun olarak ihracatta görünüyor ve bu konuda sizin herhangi bir şey söylediğinizi bugün duymadık. Yani ileri teknolojili ihracatın düşük olmasının Ticaret açısından, dünya ticareti açısından bizim büyük bir sorunumuz olduğuna dair hiçbir cümleniz yok. Demek ki bu konuda bir hazırlığınız, bir vizyonunuz, bir öneriniz de yok gibi görünüyor. Şimdi bakın, Türkiye dünyanın 19. büyük ekonomisi diye övünüyor iktidarınız. 2022'de tamam, peki güzel. Ama Dünya Bankası'nın hesaplamalarına göre ileri teknolojili ihracatın toplam ihracata oranında aynı yıl Türkiye kaçıncı sırada biliyor musunuz dünyada? 57. Yani 19 nerede, 57 nerede? Demek ki bu alanda çok büyük bir sorun var. Bu net bir şekilde görünüyor. Nedir bunun nedeni? Yani baktığımızda Türkiye'ye gelen net yabancı sermaye yatırımlarının bu açıdan ciddi bir sorun yarattığını görüyoruz. Yani diğer ülkelerin yaptığını, Uzak Doğu'da ya da Avrupa'da diğer ülkelerin yaptığını Türkiye yapamıyor bir türlü ve halbuki hem ürün ve pazar çeşitliliği açısından bu ülkelerin birçoğundan iyi durumdayız. Hem de sanayi üretimi kabiliyetimiz yüksek ve çeşitlilik açısından da karşılaştırdığımızda Çin ve Hindistan ile karşılaştırılabilecek bir üretim üssüyüz. Rekabet gücümüz ortada. Yani küresel rekabetçilik haritasında Türkiye, Çin ve Hindistan ile birlikte yükseliyor. Ama ileri teknoloji ihracatta açıkça nal topluyor. Yani bu lafla anlatabiliriz. Neyi gösteriyor? Ne yaptığını bilen ve irrasyonel davranmayan bir ekonomi idaresi yoktu belli ki. Yani şimdi rasyonel ekonomi idaresine dönüldü ama hala yüzde baktığımızda 2.7 ile 3 arasında salınan bir durumla karşı karşıyayız. Peki neden Türkiye hak ettiği ölçüde yabancı sermaye yatırımı çekemiyor meselesine bakmak lazım. Bu elbette ki sadece şimdi söyleyeceğim sizin bakanlığınızla ilgili bir sorun değil ama siz de yürütmenin bir parçası olduğunuz için bu konuyu size de söylemek gerekiyor. Bakın geçenlerde bir araştırma yine yayınlandı. World Justice Project var. Dünya Adalet Projesi. Dünyada hukukun üstünlüğünün geliştirilmesini görev edinmiş bir kuruluş ve ekonomi alanında da ciddiye alınan, uluslararası alanda verileri izlenen bir kuruluş. Bu Dünya Adalet Projesi hukukun üstünlüğü, hesap verebilirlik, adil hukuk, açık hükümet ve erişilebilir tarafsız adalet olarak dört ilkeyi temel alarak bir takım endeksler yayınlıyor ve bu endekslerden iki tanesinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Birisi hukukun üstünlüğü endeksi, öbürü de yolsuzluk yokluğu endeksi. Şimdi baktığımızda Türkiye'nin durumuna bu endekslerde, yeni çıkan bu endekste Türkiye'nin durumu şöyle.
Hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye 117. durumda. 117. Yani hukukun üstünlüğü diye bir şey neredeyse yok. Hani Arjantin, Çin ve Rusya bile bizden daha iyi durumda. Yani özellikle bu üçünü örnek vermek istiyorum. Türkiye'den iyi durumda. Peki yolsuzluk endeksi, yani yolsuzluk yokluğu endeksinde Türkiye kaçıncı sırada? 78. sırada Sayın Bakan. Yani bu iki konu aslında her şeyi anlatıyor. Yani hukukun üstünlüğünün olmaması ve yolsuzlukların önlenmesiyle ilgili sorunların olması aslında yabancı sermayenin neden gelmediğine dair çok açık işaretler taşıyor. Bunu özellikle söylemiş olayım. Dolayısıyla bu sizin yürütmenizin, iktidarınızın da bir sorunu ve bu yüksek teknoloji payını arttırmadığımız müddetçe ihracat içinde ki çok düşük olduğunu biraz evvel verilerle de söyledim. Siz de kabul edersiniz bunu. Yani yapılmakta olan ihracatın aslında hedeflerine ulaşamayacağını görüyoruz. Onu da bir kere daha söylemiş olayım. İkinci değinmek istediğim konu Sayın Bakan, siz de geçen sanıyorum toplantısına da katıldınız. Çok heyecan da duymuşsunuz, açıklama yaptınız, gördüm onu da. Bu BRICS meselesi. Şimdi bu BRICS meselesi gerçekten çok tartışılması gereken bir konu. Çünkü sizin iktidarınızın bu tür konularda yanlışa sapma alışkanlığı çok fazla var. Şimdi nedir bu BRICS? Vaktim çok uzun olmadığı için anlatamayacağım uzun uzun ama başka bir fırsat olursa konuşuruz. Ama biliyoruz ki bu BRICS dört başı mamur bir örgütlenme değil. Esas itibariyle Batı blokuna karşıtlık üzerinden bir buluşmayı ifade ediyor. Ve Batı'nın dışındaki ülkeleri bir araya getirmeye çalışıyor. Ve ortak bir coğrafya, tarih ve kültür birliği de yok bunlar arasında. Yani Avrupa Birliği'nden bahsederken örneğin ortak coğrafya, tarih, kültür ve çıkar birliğinden söz ederiz her zaman. Bu BRICS'te böyle bir şey de yok. Yani üyelerinin coğrafi yakınlığı dahi yok baktığımızda. Yani BRICS bu anlamıyla Batı blokunun alternatifi de değil. Şimdi yani iktidar aslında Batı'ya karşı BRICS kozunu oynamaya çalışıyor. Avrupa Birliği'ne karşı BRICS kozunu oynamaya çalışıyor. Ama bu doğru bir tutum değil. Yani bu tür yanlışları siz çok yaptınız iktidar olarak. Neden? Hani bir tanesini örnek olarak vereyim. NATO'ya karşı S-400 füzelerini Türkiye'ye almaya kalkıştınız. Aldınız da bilmem kaç milyar dolar bunun için ödediniz. Sonra onları depoya koydunuz. Çünkü NATO üyeliğiyle S-400, Rusya'dan alınan S-400 füzelerinin bir arada bulunması mümkün değildi. Depoya kaldırıldı. Büyük bir zarar ortaya çıktı. Şimdi bu BRICS meselesinde aynı anlayışla hareket ediyorsunuz. Yani bir taraftan Avrupa Birliği, siz biraz evvel konuşmanızda da ifade ettiniz. Avrupa Birliği ile ilişkiler, müzakereler, yeni fasılların açılması önemli dediniz. Gerçekten doğru. Gümrük Birliği meselesine değindiniz. Evet, gerçekten doğru. Fakat BRICS kozuyla bu Avrupa Birliği meselesi ve Gümrük Birliği meselesinin birlikte gitmesi mümkün değil. Bu kozu oynamaktan vazgeçin. Çünkü Avrupa'daki diplomatik kaynaklara da baktığınızda, oradaki yapılan tartışmalara ve yazılan yazılara da baktığınızda görüyorsunuz. Aslında farkında herkes bunun. Yani Türkiye niye bu BRICS meselesiyle ilgileniyor konusunda farkında ve bu açıdan baktığımızda bu hedefinizin Türkiye açısından ciddi sorunlar yaratacağına dair biz uyarımızı buradan yapmış olalım. Gerçekten ciddi bir sorun. Aynı zamanda bu BRICS bizim örnek alacağımız siyasi rejimler açısından baktığımızda ülkeleri de kapsamıyor. Yani farklı siyasi sistemler ve ideolojilerle yönetiliyor ve siyasi uyumsuzluklar var aralarında ama ondan önemlisi insan hakları ve demokratik reformlar açısından da baktığımızda BRICS üyeleri Türkiye'nin örnek alabileceği üyeler, ülkeler değil. Dolayısıyla ortak bir siyasi vizyonları da yok. Yani bu BRICS sevdasından da yani yol yakınken dönmek gerekiyor. Niye bunu bu kadar önemsediniz ders? Teşekkür ediyorum. Niye bunu bu kadar önemsediniz derseniz, bakın son yıllardaki dış politika hamlelerinize baktığımız zaman, iktidarın dış politika hamlelerine sürekli yanlış üzerine yanlış yapan bir iktidar var karşımızda. Yani Orta Doğu politikalarına baktığımızda bunu görüyoruz. Akdeniz politikalarına, Kuzey Afrika politikalarına baktığımızda görüyoruz. Yunanistan'la ilişkilerde görüyoruz. Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkilerde görüyoruz. Avrupa Konseyi ile olan ilişkilerde görüyoruz. Sürekli yanlışlar yapan bir iktidar. Şimdi de aynı işi BRICS meselesinde yapmaya başladınız. O nedenle hani ben bu konuda bazı uyarıları yapmayı tarihsel olarak da önemli bir görev olarak gördüm. Biliyorum iktidar bu tür uyarıları ciddiye almıyor ama sonra dönüp dolaşıp hem dış politikada hem ekonomi politikalarında söylediğimiz bazı toparlıyorum efendim. Söylediğimiz bazı konuların doğru olduğunu fark edip dönüş yapma erdemini gösteriyorsunuz elbette. Yani dış politikada da bunu gördük. Ekonomide de bunu görüyoruz. KKM'yi hatırlatmak istiyorum sadece.
Dolayısıyla bu BRICS meselesinden uzakta durmanız, bu toplantılara katılmanın sizi heyecanlandırmaması gerekiyor. Tam tersine tedirgin olun. Ben BRICS üyeleriyle ticaret yapmayalım anlamında söylemiyorum. Sakın öyle anlaşılmasın. Çünkü elimizdeki veriler de gösteriyor. Türkiye'nin BRICS ülkeleriyle ilgili hem ihracatı hem ithalatı var. Yüksek pay hem de bunlar. Düşük de değil. Elbette ki bu yapılabilir. Ama bir blok olarak Batı karşısında bir pozisyon oluşturmaya çalışan anlayışın yanında yer almanın doğru olmadığını düşünüyorum stratejik olarak. Bir son cümle Orhan Bey, onu da söyleyeyim. Bakın bu geçenlerde yine sizin doğrudan alanınız olmamasına rağmen hatırlatmak için söylüyorum. Hani bu Rusya ile Ukrayna savaşı sürüyor. Türkiye'de arabulucu olmak istiyor. Barış için mücadele etmek gerçekten çok önemli. Keşke olabilse. Fakat Rusya Dışişleri Bakanı geçenlerde çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki Türkiye arabulucu olamaz, barışı sağlayamaz. Neden gazeteciler sordu neden diye? Çünkü dedi Türkiye'nin silahları Ukrayna'da Rus askerlerini vuruyor dedi. Onun için Türkiye bu durumuyla arabulucu ya da barış getirici olamaz dedi. Yani anlatmaya çalıştığım böyle bir politikayla ilgili. O yüzden BRICS örneğini hani daha iyi anlatabileyim diye bu örneği de verdim. BRICS Türkiye açısından stratejik ve tarihsel olarak içinde yer alınacak bir blok değil. Bundan uzak durmanızda fayda olduğunu doğrusu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın